Buraya doğru gelmeyin. Vallahi geleni ben yumruklarım.
Kocaeli'nin İzmit ilçesinde 16 yaşındaki lise öğrencisi Kıvanç Uman'ın hayatını kaybettiği kavganın görüntüleri ortaya çıktı. Kız meselesi nedeniyle çıkan ve ölüme götüren kavgada tekme ve yumrukların havada uçuştuğu, diğer çocuklarınsa "Vur, vur, devam, durma, patlatsana, vursana yüzüne, dizinle çak, dizinle, karnına diz at" diye bağırdığı duyuldu. Kıvanç Uman'ın ölümüne neden olan kavgada yumruklar havada uçuştu. Kıvanç Uman'ın yere düştüğü, YK'nın ard arda vurduğu görülüyor. O dehşet anlarını kaydeden çocuklarınsa "Vur, vur, devam, durma, patlatsana, vursana yüzüne, dizinle çak, dizinle, gücü kalmadı, çak artık, karnına diz at" diye bağırdıkları duyuluyor. Olaya ilişkin inceleme başlatan polis ekipleri HMK, YK, YA, YSK ve ABK'yı gözaltına aldı. İfadeleri sonrasında YSK ve ABK adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken diğer 3 şüpheli ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sanıklar YK, YA ve HMK hakkında kasten öldürme, YSK ve ABK hakkında ise azmettirme suçundan dava açıldı. Sanıkların dava süreci devam ediyor.